Namaste arkadaşlar. Bugün regl dönemi için rahatlatıcı, yumuşacık bir akış yapacağız beraber. Böyle bir zamanda ne yogası diye düşünmeyin. Özellikle böyle zamanlarda bedenimizin, ruhumuzun sarılmaya ihtiyacı var ve çok iyi geleceğine eminim. Aslında daha önce sizinle böyle bir seri paylaşmıştım ve gerçekten sebebini bilmediğim bir şekilde video silindi. Belki ben yanlışlıkla sildim. Ama bir hata oldu orada ve çok güzel yorumlarınız vardı. Bu videoyu tekrardan isteyen vardı. O yüzden ben de böyle bir zamanımdayken sizinle bu pratiği tekrar paylaşmak istedim. O yüzden tipimi, sesimi, her şeyi mazur görün. Bugün matımın üzerine bir battaniye serdim. Yumuşak bir zeminde yapabilirsiniz. Altında bir yastık var. Yanımda bir yastık daha var. Bedenimizi destekleyen ve ruhumuzu saran yumuşak bir akış olacak. Sırt üstü yatarak başlayacağız. Yastıklarınız şu anda bir kenarda durabilir. Sırt üstü yat. Ayaklarını ileriye doğru uzat. Ve önce ellerini kaburgalarının altına doğru yerleştir. Önce karnımıza masaj yaparak başlayacağız. Eğer adet öncesi dönemdeyseniz ya da reglinizin içindeyseniz de kaburgalarınızdan başlayıp kasıklarınıza doğru ellerinizle hafifçe bastırarak masaj yapın. Bu reglinizin daha kolay sökülmesine, daha az karın ağrısı yaşayarak bu dönemi geçirmenize yardımcı olabilir. Beş kez yapalım bu hareketi. Bu masajı hamilelerin yapmasını önermiyoruz. Çünkü sökülmeyi kolaylaştıran, aslında daha ağrısız bu dönemi geçirmenize yardımcı olan bir hareket. Bir de şöyle de göstereyim size. Ben böyle dönemlerde bu arada mutlaka belim kapalı, ayaklarım kapalı, böyle genelde daha sıcak sıcak geçirmeyi tercih ediyorum. Zaten biliyorsunuzdur, ayakları üşütmek karın ağrısını hiç kolaylaştıran bir dönem değil. O yüzden kendinize sevgiyle dokunarak bir kez daha kürek kemiklerinden başlayıp kasıklara doğru, yandan göstermem gerekirse bu şekilde masaj yapın. Ve şimdi iki elinizle birlikte karnınıza böyle dairesel masajlar yapıp yan dönerek kalkın.
Normalde yoga serilerimizde hep her şeyi sıkmak, bir araya toplamaktan bahsediyorduk. Bugünse her şeyi olabildiğince bırakmaya çalışın. Bazen bırakmak daha zor, sıkmak, kendini tutmak daha kolayken bugün bırakmayı deneyimleyin. Ellerini kalçanın gerisinde yere koy. Omuzlarını geriye doğru çevirirken göğsünü aç. Oh. Ve nefes ver. Tekrar düş omuzlarının içine. Genelde böyle dönemlerde böyle iyice ileriye kapılma ve karın ağrısından dolayı bu şekle dönüyoruz. O yüzden omuzlarını ve karnını aç. Bu belini rahatlatacak. Nefes ver. Nefes alırken parlat göğsünü karşıya. Nefes ver. Hormonal olarak normal tepkiler vermediğimizi bilsek de elimizde değil, veriyoruz. Ama bunu yumuşatmak, göğsü yumuşatmak, ifadeyi yumuşatmak mümkün. O yüzden önce bedenin açılmasına izin ver ki ruhun da açılsın. Bir kez daha aç ve bırak. Şimdi sağ bacağını ileriye uzat ve sol bacağını kendine doğru çek. Çok açık olmasına gerek yok. Getir bir yastığını bacağının üzerine koy. Bugün yastıklarımız bizi sürekli olarak destekleyecek. Ve şimdi hafifçe sağ bacağının üzerine doğru uzanmaya başla. Yan bedeninde bir açılma hissederken karnın destekli yastığın üzerinde göğsünü yastığa doğru bırak. Birkaç nefes burada kalalım. Böyle zamanlarda hareket etmek içinden gelmiyor olabilir. Ama hareket ettikçe bedeninin yumuşadığını, açıldığını ve bu dönemi daha rahat geçirdiğini fark edebilirsin. Bir nefes daha kal burada. Ve yavaşça yüksel. Getir sağ ayağını içeriye ve sol bacağını uzat. Yastığını koy bu tarafa ve uzan bacağının üstüne. Hmm. Burnundan nefes al. Sesli bir şekilde nefesini bırakmaktan çekinme.
Pozlarda istediğin kadar uzun kalabilirsin. Süreni kendine göre ayarla. Yavaşça pozdan çık. Yastığını kenara koy ve dizlerini çek. Dört ayak pozisyonuna gel. Merak etmeyin, bugün çok öyle ağır bir şeyler yapmayacağız. Sadece beli, omurgayı rahatlatmak için cat cow yumuşak hareketlerle ve içinden geldiği gibi yapabilirsin. Bana böyle genelde belimle başımla daireler çizmek iyi geliyor. Belki geriye öne doğru gelebilirsin. Sırtını iyice yuvarlayıp kasıklardan derinleşerek geriye gel. Daireler çiz. Bedenin ne istiyorsa bugün ona onu ver. Zaten zor bir zamandan geçiyor. O yüzden sen ona mümkün olduğunca şefkatli ve yumuşak davran. Ve en önemlisi, bunları yaparken de nefesini hatırla. Nefes tutmamaya çalış. Yavaşça kalça topuklara doğru gelsin. Bir yastığını bacaklarının arasına doğru al. Çocuk pozuna geçeceğiz ama destekli bir çocuk pozu. İstersen bir yastığında başının altında olabilir. Burada önemli olan karnını yastığın üzerine bırakmak. Dizlerini çok açman önemli değil. Başını yastığa doğru ağırlaştır ve çocuk pozunda birkaç nefes kal. Çocuk pozu bizim kendimizi en güvende hissettiğimiz, anne karnında olduğumuz, hayat tarafından en çok sarıldığımızı, en çok desteklendiğimizi hissettiğimiz an. Böyle zamanlarda kendini yalnız, kötü, çaresiz hissettiğin anlar olabilir. Bil ki hepimizin oluyor. Bil ki yalnız değilsin. Ve bu duygular yükselmeye başladığında kendini hemen bu güvenli alanına geri getir. İyice kalbini, karnını yastığın üzerine doğru bırak. Birkaç nefes daha burada kal. Bacaklar iki yana açık olduğu için aslında kalçalarda da bir derinleşme oluyor şu anda. Bu kasıklarındaki açılma da seni rahatlatacak. Belini rahat bırak. Başını boynunu rahat bırak. Hmm. Ve yavaşça yüksel. Yastıklarını kenara koy. Bacaklarını öne doğru uzat.
Ve tekrar getir yastıklarını bacaklarının üzerine. Öne katlanma Paschimottanasana yapacağız ve yine bunu destekli yapacağız. Şimdi burada dik oturmak zor geliyor olabilir. Dediğim gibi zaten bu dönemde bel çok ağrıyor. Bel ağrıdıkça daha da çok kamburun içine düşüyoruz. Oysa ki aklına geldikçe omurganı uzun tut ki hem nefes daha rahat aksın, hem kan dolaşımın daha rahat aksın ve vücudun güzelce temizlensin. O yüzden kendine burada dik oturmayı hatırlatmak için hemen kalçanın üzerine bir yastık koy ve omurga daha da düzeldi. İkinci yastığını da yine karnını ve kasıklarını desteklemek üzere buraya koy. Şimdi yavaşça bacaklarının üzerine doğru kapan. Çok derin bir kapanma olmasına gerek yok. Burada böyle ayak bileklerini çevirebilirsin. Hiçbir şey yapmayıp her şeyi sadece yere doğru bırakabilirsin. Sadece boynunu sıkıştırma. Burada ne kadar esneyeceğim diye düşünüp boynunu sıkıştırmaktansa belki yastığını biraz daha ileriye alıp başını yastığa bırakabilirsin. Belki bir yastık şu an yeterli değil. Hemen katla ve yastığını yükselt, başını destekle. Mümkün olduğunca bedeninin ihtiyacı olan desteği, sevgiyi, şefkati ona göster. Önce sen kendi bedenine iyi bakacaksın ki bedenin sana aynı şekilde cevap versin. Ve etrafındakiler sana aynı sevgiyle, aynı özenle yaklaşsın. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından bırak. Yavaşça yüksel. Çok sevdiğim, beli çok rahatlatan pozlardan bir tanesi. İki yastık yükseltebilirsin. Tek yastık da olabilir. Böyle tam kürek kemiklerine gelecekmiş gibi yastığının üzerine ama böyle biraz yüksek olabilir. Ve kollarını geriye doğru uzat. Uzun kollar olmasına gerek yok. Ayak tabanları yere gelsin. Ve oh çok güzel, bel iyice açılsın, iyice rahatlasın. Her şeyi yere bırak. Sanki vücudun, bedenin on ton olmuş. Mat, battaniyen, zemin, yeryüzü seni içine çekiyor, içine sarıyor. O seni sardıkça taşıman gereken hiçbir yük kalmıyor. Her şeyi yere bırak.
Burnundan al, ağzından bırak. Burada sol elini karnına getir. Sağ elini de sol elinin üzerine getir. Ve avuçlarının içinde olan biteni kavra. Avuç içlerinden oraya güzel enerjini gönder. Son bir nefes daha al burnundan. Yavaşça bırakırken yan dönerek pozdan çık. Bugün böyle çok ani hareketler, karnı tut, merkez bölgeyi sık. Hiç bunlar yok. Çok yumuşak hareketler yapıyoruz. Yastıklarını kenara koy. Yeniden ihtiyacımız olacak. Dizlerini kendine yavaşça çekerek geriye yuvarlan. Ve ayaklarını yukarıya kaldır. Dümdüz bir bacaklar değil, böyle dizlerini hafifçe bükebilirsin. Böyle bacaklarını iyice salla, salla, salla. Bir uyansın. Ve şimdi dizlerini bük, iki yana aç bacaklarını. Happy Baby için çok yumuşak bir şekilde ayakları dış kenarlarından yakalayıp belinin üzerinde kuyruk sokumu hafifçe yerden kalktı. Ayaklarını iki yana doğru çekerken kasıklar iyice derinleşti. Ve öyle omurganın üzerinde sağa sola sallanırken beline masaj yap. Normalde derslerimizde ayak tabanları yukarıyı gösteriyor, dizler aşağı doğru çekiliyor falan. Şu anda öyle değil. Şu anda omurgana masaj yaparken bir yandan da ayaklarına masaj yapabilirsin. Ayaklar da bütün yükü taşıdığı için ve ayak altlarında bedenimizde birçok noktaya iyi gelen yerler var. Şu anda neresinin ne olduğu çok önemli değil ama gelişi güzel. Böyle ayaklarına masaj yap. Vücuduna gösterdiğin her sevgi kırıntısı sana fazlasıyla geri dönecek. Şimdi dizlerini tekrar göğsüne çek. Ve dizlerini kendine bastırarak önce dışarıya doğru daireler çizmeye başla. Yine kasıklarını açarken aynı zamanda karna masaj yaptığım bir hareket bana çok iyi geliyor. İki kez daha yapalım. Ve şimdi ters yöne. Bu kez dizler dışarıdan içeriye doğru. Üç, dört, beş, Çek dizlerini göğsüne, sarıl kendine. Ve şimdi kendine sarılmışken, boynun başın yerdeyken yine omurganın üzerinde sağa sola sallan. Hmm. Şimdiden açılmayı, gevşemeyi ve temizlenmeyi hisset. Dizlerini sağa doğru devirirken bakışını yumuşakça sola doğru al. Bel de iyice rahatlasın. Şimdi dizlerini tekrar göğsüne doğru çek. Bu kez sola doğru düşürürken bakışlar sağa. Hareketleri yaparken bile orada belki gurultular, sesler işitiyor olabilirsin. Bu bedenin cevap veriyor demek. Ve ben tüm bunları yaparken bir elim hep karnımda oluyor. Hep kendime, karnıma dokunmaya devam ediyorum. Dizlerine yardımcı ol. Göğsüne çek. Ve şimdi son pozumuz için dizlerinin altına iki yastığını destek olarak koy. Bu restoratif bir poz. Şu hareketin ne kadar bedeninizi rahatlattığına inanamayacaksınız. Kendini yere doğru bırak. Ve tekrar sol elini karnına, sağ elini de sol elinin üzerine getir. Tüm bedeninin desteklendiğini hisset. Ve bil ki bu süreçte yalnız değilsin. Ben seninle aynı şeyleri yaşıyorum. Şu an seninle beraber bu videoyu yapan onlarca, yüzlerce, binlerce kadın aynı şeyi yaşıyor. Ve daha da güzeli, bunu yaşadığın için şükret. Bedenin bu üretkenlikte olduğu için, bedenin bu denli sağlıklı olduğu için, bu döngüyü yaşayıp her ay ya da ne kadar sürede oluyorsan bu temizlenmeyi, tazelenmeyi, yenilenmeyi bedenin sağlıklı bir şekilde yapabildiği için şükret. Her ay bu zaman geldiğinde kendini sıkıştırmak, kendini daha da strese sokmak yerine bunları hatırla.
Bu evren tarafından desteklendiğini, sevgiyle sarıldığını, o yaratma, üretme gücünü hatırla. Ve şimdi önce sağ elini yavaşça yere bırak. Sonra sol elini. Ve artık her şeyi ama her şeyi iyice yere bırak. Bak bakalım dizlerinde, ayak bileklerinde bir kasılma var mı? Varsa onları daha da fazla yere bırak. Bacaklarına doğru yüksel. En ufak kasılan bir yer varsa bırak. Kasıklarına doğru yüksel. Özellikle bu dönemde en çok ağrıyan, en çok sıkışan kasıklarının gevşediğini fark et. Karnına doğru getir dikkatini. Karnına sevgiyle bak, iç gözlerinle. En çok orayı sar. Kalbine doğru yüksel. Kalbini sıkıştıran, kalbini ağırlaştıran ne varsa bunun hormonal olduğunu, dönemsel olduğunu ve geçici olduğunu hatırla. Kalıcı olanın o sonsuz sevgin, öncelikle kendine sevgin olduğunu hatırla. Gözlerin kapalı kalsın. Göz kapaklarının ardında gözlerin fıldır fıldır dönüyorsa onları iyice geriye doğru yuvarla. Ve her şeyi ama her şeyi iyice yere doğru bırak. Hmm. İhtiyacın olan kadar burada kalabilirsin. Kendini hazır hissettiğinde yavaşça ayak parmaklarını ve ellerini kıpırdatmaya başla. Ve kollarını başının üstünden uzat. Sanki yeni bir güne başlıyorsun. Bu birkaç gündür bu ağrıyı, sıkıntıyı hiç yaşamamışsın gibi iyice uzan.
Ve yavaşça yan dönerek, kendini destekleyerek yastığının üzerinde oturuş pozisyonunda buluşalım. Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Kendine bugün bu vakti ayırdığın için, bedenine ihtiyacı olan bu zamanı, sevgiyi ve şefkati gösterdiğin için kendine kocaman sarıl. Gerçekten sarıl. Aç kollarını, dokun, sarıl. Kalbini sev, bacaklarını sev, kendini, bedenini sev ve kendine teşekkür et. Namaste. Ah, tüylerim diken diken. Benim de şu an bugün çok ihtiyacım olan bir seriydi ve sizinle yapmak, bilmiyorum siz de böyle hissediyor musunuz ama ekstra sanki böyle sevgiyle sarılmışım gibi hissediyorum. İnanın o enerjiniz o kadar bana geçiyor ki yazdığınız yorumlar, kanala abone olmanız, videoların izlenmesi, gerçekten bundan daha büyük bir destek yok bana. Ve hiçbir beklenti olmadan birbirimizle burada buluşabilmek, birbirimize bu sevgiyi, bu enerjiyi ve bu desteği birbirimize gösterebilmek, inanın bu dönemde, regl döneminde değil, bu internet çağında bence yapabileceğimiz en güzel şey, bunu kullanmanın en güzel yollarından bir tanesi. İyi ki varsınız, zaten <laughs> duygusalım. O yüzden lafı daha fazla uzatmıyorum ve sizi çok seviyorum. Bu videoyu sadece regl döneminizde değil, kendinizi yalnız ve biraz kötü hissettiğiniz her zaman yapıp umarım sonrasında daha iyi hissederek bu videoyu kapatırsınız. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. İyi ki varsınız. Sonsuz teşekkürler.